Herkese merhaba Yeşil Robot izleyenleri. Bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A14'e yakından bakacağız. Şu anda önümde telefonu görmüyorsunuz. Çünkü ben telefonları denediğimde, bu videoyu çektiğimde aslında telefonlar tüm dünyada gizli bir haldeydi. Yani telefonu Samsung bizlere gösterdi ve dedi ki bu telefonları saklayacaksın. Ayın 15'ine kadar göstermeyeceksin dedi. Biz de tamam dedik, söz verdik ve bu videoyu ayın 15'inden önce hazırlayıp sizlerle telefon hakkındaki ilk izlenimlerimi paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Samsung Galaxy A serisinin yeni versiyonu yani A14, A24, A34 ve A54'e yakından baktığımızda Samsung'un da söylediğine göre ve bizim de aldığımız hissiyata göre aslında S23 geni bu telefonları taşımış durumda. Şu anda Samsung Galaxy A14 serinin en uygun fiyatlı telefonunun tasarımını görüyorsunuz. Baktığınızda artık o eskide çok uygun fiyatlıyım diyen telefonlar kalmamış. Yani Samsung burada çıtayı atlatmış gibi duruyor. Tabii ki bunu arka taraf için söylüyorum. Şunu söylemek istiyorum. Telefonları ilk denemeye başladığımda aslında her birinin kime hitap ettiğini de bulmuş olduk. Ama ben bugün ne yapacağım? Sizlere ilk olarak merak edenler için Samsung Galaxy A14'ün ilk özelliklerinden ve bana bıraktığı ilk izlenimlerden bahsedeceğim. Ve bu kanala hem kutu açılışı hem de incelemesi çekilecektir diye düşünüyorum. Çünkü Samsung bu telefonları bizlere gönderecektir. Aynı zamanda Samsung Galaxy A24'ü de sizlere anlatmış olacağım. Kanala abone olarak bunlara bakabilirsiniz. Arkadaşlar A14'ün tasarımıyla başlayalım. Ben en çok gri rengi kullandım. Aslında gri mi adı tam hatırlamıyorum ama gerçekten güzeldi. Arkadaki tasarımı da çok fazla sevdiğimi söyleyebilirim. Dediğim gibi telefon S23'ün genini taşıyor ama şöyle bir şey var. Uygun fiyatlı olduğunu da belli etmiyor. Sadece ön taraftaki çerçeveler biraz kalın olduğu için hoşuma gitmedi ama uygun fiyatlı bir telefondan da bahsedeceğimi unutmamanız gerekiyor. Peki ön tarafa baktığımızda bu uygun fiyatlı telefonda bizleri ne karşılıyor dediğinizde aslında buradaki ekran ailedeki tek IPS LCD ekranı kullanan ekran, 6.6 inç gibi büyük bir ekrana sahip ve Full HD Plus'lık bir çözünürlüğe sahibiz. Yani baktığınızda aslında hem ekranın büyük olsun hem de uygun fiyatlı olsun, tasarımı güzel olsun diyenler için bence ilk bakışta olabilecek bir telefon gibi duruyor. Tabii ki daha telefonlar dünyada bile tanıtılmadığından dolayı sizlere herhangi bir şekilde fiyat söyleyemiyorum ama dediğim gibi yakın zamanda daha fazla bilgiye erişeceğiz. Sizlerle beraber heyecanımızı paylaşıyoruz. Telefonda tabii ki giriş seviyesi bir işlemci bulunuyor. Samsung Galaxy A14'ün içerisinde Samsung'un kendi üretmiş olduğu bir işlemci var. Exynos 850'den bahsediyorum. Buradaki işlemci giriş seviyesi bir işlemci ve bence telefona hakkını veriyor. Yani baktığınızda aslında tam olarak uygun fiyatlı bir telefon işlemcisi ve telefondan çok fazla hız beklemiyorsunuz ama gündelik işlemlerinizi gerçekleştirirken, telefonda fotoğraf çekerken, ayarlarınızı yaparken ya da bir şeyler okurken size gerekli hızı verebileceğini düşünüyorum. Aklınızda olsun. Buradaki işlemci detayını kapatmadan önce ben RAM ve depolamadan da bahsetmek istiyorum. Buradaki detaylarda telefon isterseniz 64 veya 128 GB'lık depolamalara sahip bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani iki seçenek sizleri karşılıyor. 4 GB RAM varken artı 4 GB da sanal bir RAM'e sahibiz. Yani telefon 8 GB RAM'in varmış gibi davranabiliyor. Buradaki artı 4 GB RAM'i, yani 8 GB var ama 4'ü gerçek 4'ü sanaldı. Ne kadar bir performans etkisi olacak bunu da sizlerle beraber incelemelerde ve karşılaştırmalarda test ederiz, haberiniz olsun.
Telefonu elinize aldıktan sonra şöyle bir ekrana baktınız, kurcaladınız, oyun oynadınız, işlemci ekranı gördünüz. Sırada ne var? Kamera. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.8 diyaframa sahip. Yani aslında baktığınızda uygun fiyatlı bir telefonda artık 50 megapiksellere kadar çok rahat bir şekilde çıktığımızı görebiliyoruz. Tabii ki buradaki her şey çözünürlük falan değil. Yani sizlere çekmiş olduğum ilk fotoğraflardan yorumlamanızı isteyeceğim. Yani çözünürlüğün yüksek olması iyi fotoğraf çekecek manasına gelmiyor. Ancak ben kapalı bir mekanda çekebildiğim 20-30 fotoğraftan renklerin iyi olabildiğini gördüm. En azından bu benim şimdilik ön yorumum. Tabii ki ben yanılabilirim. Telefon bir incelemeye gelsin bakarız. Haberiniz olsun. Peki geniş açılı kamera var mı? Tabii ki var. Buradaki telefona baktığınızda 5 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyaframa sahip geniş açılı kamera görebiliyoruz. Buradaki telefonla beraber ana kamera eğer size yeterli gelmezse bir manzara fotoğrafında ya da çok kalabalık bir insan fotoğrafında geri geri gelmek yerine geniş açılı kameraya geçebilirsiniz. Aynı zamanda bir makro kameramız var. Meraklılar için de her şeyi böyle yakından çekebilmek bu telefonla beraber mümkün. Telefon 5000 mAh'lik bir batarya ile geliyor ve buradaki 5000 mAh'lik batarya tüm A serisinde aslında karşımıza çıkıyor ama işlemcinin yeteneklerine göre kullanım süresi artıyor ve azalıyor. Telefonun kutusunun içerisinden bir adaptör çıkmıyor. Ancak telefon 15 Watt'a kadar hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Yani 15 Watt ne kadar hızlı olursa artık orayı size bırakıyorum ama şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Ben Samsung'a dedim ki kutudan adaptör çıksaydı iyi olmaz mı? Samsung bana şöyle söyledi. Çoğu insan kutudan adaptör çıkmasını aslında istemiyor. Çünkü kutudan adaptör çıktığında aslında fiyat artıyor. Çoğu insanın evinde adaptör var ve aslında burada önemli olan biraz daha fiyat performans bir telefonu gerçekleştirebilmek. Ben buna da hak verdim. Şimdi gelelim en beğendiğim yere. Bu telefonlar hangi Android sürümüyle geliyor ve bu telefonlar ne kadar güncelleme alacak? Sonuçta uygun fiyatlı bir telefon çok güncelleme almayabilir. Efsanesi ne kadar doğru? Buna bakalım. Telefona baktığınızda telefon One UI 5.1 ile beraber geliyor. Aynı zamanda Android 13 ile beraber bizleri karşılıyor. Samsung'un sözü var. Buradaki söz 2 yıl boyunca Android güncellemelerini alacak ve 4 yıl boyunca da güvenlik güncellemelerini alacak. Yani her şey yolunda giderse Android 14 ve Android 15, tabii ki burada isimler değişebilir, buradaki telefona gelecek gibi duruyor. Uygun fiyatlı telefon hakkında bizim bilgilerimiz bu kadardı. Lütfen fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Tabii ki buradaki telefonları çok kısa bir süre içerisinde deneyimleme vaktimiz oldu. Yani iki telefona ortalama 30-40 dakikadan 1,5-2 saatimizi verebildik. Bu telefonlar buraya geldiğinde de kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.